Rum Suresi bir ile yedinci ayetler arası tefsirinin devamı. Rumların böylesine üst üste yenilgiler almaları Mekke müşriklerini sevindiriyordu. Çünkü İran Sasani devleti de kendileri gibi müşrikti ve yenilen Hristiyanlar da ehli kitaptı. Bu sure indirildiğinde Mekke müşrikleri alay ettiler. Çünkü bu surede iki gaybi haber veriliyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Rumlar mağlup oldu. Halbuki onlar bu yenilmelerinin ardından galip olacaklar. Birkaç yıl içinde. Önünde de sonunda da emir Allah'ındır. O gün müminler de sevinecek. Birincisi, Rumların bu kadar yenilgiden sonra bir zafer kazanacaklarını Yüce Rabbimiz bildiriyordu. Birkaç yıl içinde ifadesi Kur'an'da bid'i sinin diye geçmektedir. Bid'i sinin birden ona kadar olan sayıları ifade eder. Yani on sene içerisinde Rumların galip geleceğini Allah Teala bildiriyordu. İstanbul önlerine kadar yenilip imparatorlarının Kartaca'ya kaçmak zorunda kaldığı Bizanslıların bir daha bellerini doğrultacaklarına hem de o zaman en güçlü rakibi olan İran Sasani Devleti'ne karşı bir zafer kazanacaklarına kimse inanmıyordu. Hatta çoğu kimse Bizans İmparatorluğu'nun sonunun geldiğine inanıyordu. İkinci önemli haberse o günlerde Müslümanların da bir zafer kazanacağı müjdesiydi. Bizans İmparatoru Heraklius, kilisenin parasal desteğini alarak büyük bir ordu kurdu ve bu orduyla Karadeniz üzerinden Azerbaycan'a geçerek Sasanilerin dini olan Zerdüştlüğün doğum yeri olan Kloromya'yı yerle bir etti. Bizanslılar Sasanilere karşı üst üste zaferler kazanarak başkentlerine kadar geldiler. Böylece Kur'an'ın bildirdiği birinci haber Allah'ın izniyle tahakkuk etmiş oldu. Aynı yıl Müslümanlar da Bedir'de müşriklere karşı önemli bir zafer kazandılar. Böylece Rabbimizin bildirdiği ikinci haber de tahakkuk etmiş oldu. Bu mesele Arabistan Yarımadası'nda hızla yayıldı. Birçok Arap kabileleri bu olay üzerine İslam'a girdiler. Allah'ın vaadi ve yardımı böylece tecelli etmiş oldu. Sure kaldığı yerden devam edecektir. Rum Suresi sekizinci ayetten itibaren.
Nefisleri hakkında iyiden iyi düşünmediler mi? Allah o gökleri, o yeri ve ikisinin arasında bulunan şeyleri hakkın ikamesine ve muayyen bir vadenin inkızasına sebep olmaktan başka bir hikmetle yaratmamıştır. Hakikat, insanlardan çoğu Rablerine kavuşmayı cidden inkar edicilerdir. Onlar yeryüzünde gezip de kendilerinden evvelkilerin akıbetinin nice olduğuna bakmadılar mı? Onlar kuvvetçe kendilerinden daha şiddetliydiler. Toprağı ekmişler, alt üst etmişler, onu kendilerinin imar ettiklerinden daha çok imar eylemişlerdi. Peygamberleri onlara da nice açık hüccetler getirmişlerdi. Demek onlara Allah zulmetmiyordu. Fakat kendilerine bizzat kendileri zulmediyorlardı.
Sonra kötülük eden o ümmetlerin akıbeti ateş oldu. Çünkü onlar Allah'ın ayetlerini yalanlamışlardı. Onları eğlenceye alıyorlardı. Allah ilkin mahlukunu yaratır, sonra onu ölümünün ardından diriltip alır. Nihayet hepiniz ancak ona döndürüleceksiniz. Kıyametin kopacağı gün günahkarlar susacaklardır. Ortaklarından da kendilerine şefaatçiler olmayacaktır. Onlar ortaklarını da inkar edeceklerdir. Kıyametin kopacağı gün, evet o gün müminlerle kafirler birbirinden ayrılırlar. Artık iman edip de güzel güzel amel ve hareketlerde bulunanlara gelince, onlar bir cennet bahçesinde yaşayıp mesrur olurlar. Ama küfr ve inkar edip de ayetlerimizi ve ahiret mülakatını yalan sayanlar, onlar da azapta kalmak üzere ihzar olunmuşlardır. Haydi akşama girerken, sabaha ererken Allah'ı tenzih ve tesbih edin, namaz kılın. Göklerde ve yerde hamd O'nundur. Gündüzün nihayetinde de, öğle vaktine vardığınız vakitte de Allah'ı tenzih ve tesbih edin, namaz kılın. Ölüden diriyi, diriden ölüyü O çıkarıyor. Arzı ölümünün ardından O canlandırıyor. İşte siz de kabirlerinizden böylece çıkarılacaksınız. Sizi bir topraktan yaratmış olması O'nun ayetlerindendir. Sonra siz her tarafa yayılan bir beşer oldunuz. Size nefislerinizden kendilerine ısınmanız için zevceler yaratmış olması, aranızda bir sevgi ve esirgeme yapması da O'nun ayetlerindendir. Şüphe yok ki bunda düşünecek bir kavim için elbette ibretler vardır. O gökleri, o yeri yaratması, dillerinizin ve renklerinizin birbirine uymaması da O'nun ayetlerindendir. Hakikat, bunlarda bilenler için elbette ibretler vardır. Gece gündüz uyumanız ve O'nun fazlu kereminden nasip aramanız da yine O'nun ayetlerindendir. Şüphesiz ki bunda da hakikatlere kulak verecek bir zümre için mutlak ibretler vardır. Yine O'nun ayetlerindendir ki O size hem korku hem umut vermek için şimşeği gösteriyor, yukarıdan bir su indiriyor da onunla arza ölümünden sonra can veriyor. Hakikat bunda da aklını kullanacak bir kavim için elbette ayetler vardır. Göğün ve yerin O'nun emriyle durması da yine O'nun ayetlerindendir. Sonra sizi bir tek davetle çağırdığı zaman hemen yerden çıkacaksınız. Göklerde ve yerde kim varsa O'nundur. Hepsi de O'na boyun eğicidirler.
O ilkin mahluku yaratıp sonra onu iade edecek olandır ki bu ona göre pek kolaydır. Göklerde ve yerde en yüce sıfatlar O'nun. O yegane galip, yegane hüküm ve hikmet sahibidir. O size kendi nefislerinizden bir misal getirdi. Sizi rızıklandırdığımız şeylerde sağ elinizin malik olduğu kölelerden ortaklarınız olmasını ister de bu hususta siz onlarla müsavi olur, onları kendinizi saydığınız gibi sayar mısınız? İşte biz ayetleri aklını kullanacak bir kavim için böyle açıklarız. Hayır, o zulmedenler bilgisizce kendi istek ve arzularına tabi oldular. Artık Allah'ın saptırdığı kimseyi kim doğru yola iletebilir? Onlar için hiçbir yardımcı yoktur. O halde sen yüzünü bir muvahhid olarak dine, Allah'ın o fıtratına çevir ki o insanları bu üzere yaratmıştır. Allah'ın yaratışına hiçbir şey bedel olmaz. Bu dimdik ayakta duran bir dindir. Fakat insanların çoğu bilmezler. Hepiniz ona dönün, ondan korkun, namazı dosdoğru kılın, müşriklerden olmayın ki onlar dinlerini darmadağınık etmişler, fırka fırka olmuşlardır. Bunlardan her zümre nefslerinde olanla böbürlenicidirler. İnsanlara bir zarar isabet etti mi Rablerine yalnız ona dönerek dua ederler. Sonra onlara kendi tarafından bir rahmet tattırdığı vakitte bakarsınız ki onlardan bir güruh Rablerine şirk koşup durmaktadırlar. Bunu da kendilerine verdiğimiz nimetlere nankörlük etmeleri için yaparlar. Hele zevk ede durun, yakında bileceksiniz. Yoksa biz onlara bir hüccet indirdik de ona eş tutmalarını bu mu söylüyor? Ne zaman insanlara bir rahmet tattırdıysak onunla şımarmışlardır. Kendi ellerinin öne sürdükleri günahlar yüzünden onlara bir fenalık isabet edince de hemen onlar ümitlerini kesiverirler. Allah'ın kimi dilerse onun rızkını yayıp genişletmekte, kimi de dilerse onunkini daraltmakta olduğunu onlar görmediler mi? Şüphe yok ki bunda iman edecek bir kavim için elbette ibretler vardır. Haydi akrabaya, yoksula, yolcuya hakkını ver. Bu Allah'ın cemalini dilemekte olanlar için hayırlıdır ve onlar korktuklarından emin, umduklarına nail olanların ta kendileridir. İnsanların mallarında artış olması için faizden verdiğiniz şey Allah katında artmaz.
Allah'ın rızasını dileyerek verdiğiniz zekatsa, işte sevaplarını kat kat artıranlar onlardır. Allah sizi yaratan, sonra rızkınızı veren, sonra sizi öldürecek, daha sonra da sizi diriltecek olandır. Sizin ortaklarınız içinde bunlardan herhangi bir şey yapacak kim? O çok münezzehtir, eş katmakta olduklarından yücedir. İnsanların kendi ellerinin kazandığı şeyler yüzünden karada, denizde fesat belirdi ki Allah yaptıklarının bir kısmını onlara tattırsın. Olur ki dönerler onlar. De ki, arzda gezip dolaşın da daha evvel geçenlerin akıbeti nice oldu görün. Onların çoğu müşriklerdi. Allah'ın geri çevrilmesine asla imkan bulunmayan o günü gelmezden evvel ki o gün bütün insanlar bölük bölük ayrılacaklardır. Yüzünü haydi o dosdoğru dine çevir. Kim küfrederse küfrü kendi aleyhinedir. Kim de iyi bir amel ve harekette bulunursa kendileri için hazırlamış olurlar. Bunun hikmeti de iman edip de güzel güzel amel ve harekette bulunanları Allah'ın fazl-ı ilahisinden mükafatlandırmasıdır. Çünkü O kafirleri hakikaten sevmez. Allah'ın rahmetinden size tattırması, emriyle gemilerin akması, fazlından nasip aramanız ve şükretmeniz için rüzgarları müjdeciler olarak göndermesi onun ayetlerindendir. Andolsun ki biz senden evvel kendi kavimlerine nice peygamberler göndermişizdir de onlara açık açık bürhanlar getirmişlerdir. Fakat iman etmedikleri için biz o günah işleyenlerden intikam almışızdır. Müminlere yardım etmekse üstümüzde bir haktır. Allah odur ki rüzgarları gönderir de onlar bir bulut kaldırırlar derken Allah bunu gökte nasıl dilerse öylece serer. Onu parça parça da eder. Nihayet görürsün ki aralarından yağmur çıkıp durmaktadır. Artık onu kullarından kimi dilerse onlara nasip eder de onlar da hemen sevinirler. Halbuki onlar bundan evvel üzerlerine Allah'ın yağmur indireceğinden katiyen ümitlerini kesmişlerdi. Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine. Arzı ölümünün ardından nasıl diriltiyor. Şüphe yok ki O, ölüle o her şeye hakkıyla kadirdir. Andolsun biz bir rüzgar gönderir de onun eserini sararmış görürlerse ardından muhakkak ki nankörlüğe başlarlar.
Bunun için sen arkalarını dönmüş giderlerken o daveti ölülere duyuramazsın, sağırlara da işittiremezsin. Sen körleri de sapıklıklarından ayırıp doğru yola iletici değilsin. Sen başkalarına değil, ancak ayetlerimize iman edip de Müslüman olanlara, yalnız onlara dinletebilirsin. Allah sizi bir zaaftan yaratan, sonra diğer bir zaafın ardından kuvvet veren, sonra kuvvetin arkasından da yine zaafa ve ihtiyarlığa getirendir. O ne dilerse yaratır. O hakkıyla bilendir, kemaliyle kadirdir. Kıyametin kopacağı gün günahkarlar bir saatten başka kalmadıklarına yemin ederler. İşte onlar dünyada da haktan böyle döndürülüyorlar, yalan söylüyorlardı. Kendilerine ilim ve iman verilenler şöyle demişlerdir. Andolsun ki Allah'ın kitabında yazdığı o tekrar diriliş gününe kadar kaldınız. İşte bu diriliş günüdür. Fakat siz bilmiyordunuz. Artık zulmedenlere o gün mazeretleri fayda vermeyecek, onlardan dönüş de istenmeyecektir. Andolsun ki bu Kur'an'da insanlar için her çeşit misaller irade etmişizdir. Andolsun ki onlara herhangi bir ayeti getirsen, küfreden o adamlar mutlaka siz tezvircilerden başkası değilsiniz diyeceklerdir. İşte bilmezlerin kalplerine Allah böyle mühür basar. Sen şimdi sabret. Şüphe yok ki Allah'ın vaadi haktır. Buna kat'i inan beslememekte olanlar, zinhar seni sabırsızlıkla hafifliğe götürmesinler. Lokmân Suresi.
Değerli dinleyenler, Lokmân Suresi Mekke'de indirilmiştir. otuz dört ayettir. Sure adını on ikinci ve on dokuzuncu ayetler arasında zikredilen Lokmân Aleyhisselam'dan alır.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. İşte bunlar o hikmet dolu kitabın ayetleridir. Ki her biri ihsan edenler için bir hidayet ve bir rahmettir. Ki onlar dosdoğru namazı kılanlar, zekatı verenlerdir. Onlar ahirete yakinen iman edenlerin de ta kendileridir. İşte onlar Rablerinden bir hidayet üzerindedirler ve işte onlar felaha erenlerdir.
İnsanlar içinde bilgisizce Allah yolundan saptırmak, o yolu bir eğlence edinmek için icat edilmiş boş lafa müşteri çıkan nice adam vardır. İşte onların hakkı horlayıcı bir azaptır. Ona ayetlerimiz okunduğu zaman sanki bunları işitmemiş, sanki iki kulağında bir ağırlık varmış gibi büyüklük taslayarak yüz çevirir. İşte onu çok acıklı bir azapla müjdele. Hakikat, iman edip de güzel güzel amel ve hareketlerde bulunanlar yok mu? Naim cennetleri, kendileri içlerinde ebedi kalıcı olmak üzere onlarındır. Bu Allah'ın gerçek vaadidir. O yegane galip, yegane hüküm ve hikmet sahibidir. O şu görüp durduğunuz gökleri direksiz yarattı. Yere sizi sarsar diye ağır baskılar koydu. Orada yerde her bir canlıdan nice çeşitler yaydı. Biz gökten de su indirdik de yerde her sınıftan güzel nebatlar yetiştirdik. İşte bunlar Allah'ın yarattığıdır. Ondan başkasının ne yarattığını haydi gösterin bana. Hayır, o zalimler apaçık bir sapıklık içindedirler. Andolsun ki biz Lukman'a Allah'a şükret diye hikmet verdik. Kim şükrederse ancak kendi faydası için şükreder. Kim de nankörlük ederse hiç şüphe yok ki Allah ganidir, her hamde O layıktır. Hani Lukman oğluna öğüt verirken demişti: Oğulcağızım, Allah'a ortak koşma. Çünkü şirk elbette büyük bir zulümdür. Biz insana ana ve babasını tavsiye ettik. Onun anası kendisini zaaf üstüne zaafla taşımıştır. Sütten ayrılması da iki yıl sürmüştür. Bana ve ana ve babana şükret. Dönüşün ancak banadır dedik. Eğer onlar sence ilimde yeri olmadık herhangi bir şeyi bana eş tutman üzerinde seni zorlarlarsa kendilerine itaat etme. Onlarla dünyada iyi geçin. Bana dönenlerin yoluna uy. Nihayet dönüşünüz ancak banadır. O vakit ben de size ne yapıyordunuz haber veririm. Oğulcağızım, hakikat yaptığın iyilik veya kötülük bir hardal tanesi kadar olsa dahi bir kaya içinde veya göklerde yahut yerin içinde gizlenmiş olsa bile Allah onu getirir.
Çünkü Allah latiftir, hakkıyla haberdardır. Oğulcağızım, namazı dosdoğru kıl, iyiliği emret, kötülükten vazgeçirmeye çalış. Sana bunlar sebebiyle isabet eden şeylere katlan. Çünkü bunlar kat'i surette farz edilen işlerdendir. İnsanlardan kibirlenip yüzünü çevirme. Yeryüzünde şımarık yürüme. Zira Allah her kibir taslayanı, kendini beğenip övüneni sevmez. Yürüyüşünde mutedil ol, sesini alçalt. Seslerin en çirkini, hakikat eşeklerin anırışıdır. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsini Allah'ın muhakkak sizin için müsahhar kıldığını, açık ve gizli birçok nimetlerini sizin üzerinizde bol bol tamamladığını görmediniz mi? İnsanlar içinde hiçbir ilmi, hiçbir rehberi ve aydınlatıcı hiçbir kitabı yokken hala Allah hakkında mücadele eden kimseler vardır. Onlara Allah'ın indirdiğine tabi olun denildiği zaman hayır dediler. Biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz şeylere uyarız. Ya şeytan onları yalınlı cehennem azabına çağırıyor idiyse? Kim nefsini Allah'a onu görür gibi teslim ederse muhakkak ki o en sağlam kulpa yapışmış olur. Bütün işlerin sonu ancak Allah'a dayanır. Kim küfrederse onun küfrü sana hüzün vermesin. Onların dönüşü ancak bizedir. Biz de o zaman onların neler yaptıklarını haber veririz. Şüphe yok ki Allah sinelerde gizli olan şeyleri bile hakkıyla bilendir. Biz onları dünyada biraz geçindirip sonra kendilerini ağır bir azaba katlanmaya mecbur edeceğiz. Andolsun ki onlara gökleri ve yeri kimin yarattığını sorarsan muhakkak Allah derler. Sen de hamd Allah'a mahsustur de. Hayır, onların çoğu bilmezler. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır. Şüphe yok ki Allah, O ganidir, her hamde layıktır. Eğer yeryüzündeki her bir ağaç kalemler olsa, deniz de arkasından yedi deniz daha kendisine yardım ederek mürekkep olsa, yine Allah'ın kelimeleri tükenmez. Şüphesiz ki Allah yegane galiptir, tam bir hüküm ve hikmet sahibidir. Sizin yaratılmanız da, tekrar diriltilmeniz de bir tek kişiyi yaratmak ve diriltmek gibidir. Hakikat Allah her şeyi işiten, kemaliyle görendir.
Görmedin mi? Allah geceyi gündüzün içine, gündüzü de gecenin içine sokuyor. Güneşi, ayı size müsahhar kılmıştır. Her biri muayyen bir vakte kadar akıp gidecek vazifesinde devam edecektir. Hakikat Allah ne yaparsanız hakkıyla haberdardır. Bu şundandır. Çünkü Allah hakkın ta kendisidir. Ondan başka taptıklarınızsa hiç şüphesiz batıldır. Hakikat Allah, O çok yüce, çok büyüktür. Kudret delillerinden bir kısmını size göstermek için Allah'ın nimetiyle denizde gemilerin akıp gitmekte olduğunu görmedin mi? Şüphe yok ki bunda çok sabreden, çok şükredenler için ibretler vardır. Onları altında gölgeler yapan dağlar gibi dalga sardığı vakit, dini yalnız kendisine tahsis etmek suretiyle muhlis insanlar olarak Allah'ı çağırırlar. Sonra Allah onları selametle karaya çıkardığı zaman içlerinden bir kısmı orta yolu tutar. Ayetlerimizi gaddar, nankör olandan başkası bilerek inkar etmez. Ey insanlar! Rabbinizden korkun. Ne babanın evladına ne de bizzat evladın babasına hiçbir şeyle fayda veremeyeceği günden korkun. Şüphe yok ki Allah'ın vaadi haktır. O halde zinhar sizi dünya hayatı aldatmasın. O çok aldatıcı şeytan zinhar sizi Allah'ın hilmine güvendirmesin. O saatin, kıyametin ilmi şüphesiz ki Allah'ın nezdindedir. Yağmuru mukadder olan vakitte ve mahalde O indirir. Rahimlerde olanı O bilir. Hiçbir kimse yarın ne kazanacağını bilmez. Hiçbir kimse hangi yerde öleceğini bilmez. Şüphesiz Allah her şeyi bilendir, her şeyden haberdardır. Secde Suresi.
Değerli dinleyenler, Secde Suresi Mekke'de indirilmiştir. otuz ayettir. Sure adını on beşinci ayette geçen secde kelimesinden alır.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Bu kitabın indirilmesi ki onda hiçbir şüphe yoktur, alemlerin Rabbindendir. Yoksa o bunu kendiliğinden mi uydurdu diyorlar. Hayır, o Rabbinden gelen bir haktır. Biz onu senden evvel kendilerine inzar edici hiçbir peygamber gelmemiş olan bir kavme, tuttukları yolun korkunç akıbetlerini haber vermen için indirdik. Olur ki onlar hidayeti kabul ederler.
Allah gökleri ve yeri ve bunların arasında olan şeyleri altı günde yaratan, sonra hükmü arşı istila edendir. Sizin ondan başka hiçbir yariniz ve hiçbir yardımcınız yoktur. Artık iyice düşünmez misiniz? Gökten yere kadar her işi O tedbir eder. Sonra o iş sizin saya geldiğinizce bin sene miktarında olan bir günde yine ona yükselir. İşte görünmeyeni de, görüneni de bilen, yegane galip olan, çok esirgiyen O'dur. Ki O yarattığı her şeyi güzel yapan, insanı yaratmaya da çamurdan başlayandır. Sonra O, bunun zürriyetini hakir bir sudan meydana gelen nutfeden yapmıştır. Sonra onu düzeltip tamamlamış, içine ruhundan üfürmüş, sizin için kulaklar, gözler, gönüller yaratmıştır. Ne az şükredersiniz.